Tarkan aynı evin belli kısımlarına karşı uzun zamandır önemli duygular besliyorsa Tarkan için ne deriz?
Ne deriz?
O da seviyor.
Şakayı böyle tabaktan sıyırdı böyle.
Şakayı böyle kanırtarak. <laughs>
Uyku problemi olmayan ve yattığı şekilde kalkan sanatçımız kimdir?
Kimdir?
Engin Altan Düzyatan.
Bizim bir şey yapmamıza gerek yokmuş.
Ama yattığı, yattığı yere kadar biliyoruz. Yani kalktığı kısmı bilmiyoruz aslında. Falan diyor. <laughs> Saçma saçma. İnceliyor şaka. B K M'nin fena olmayan komedi filminin adı nedir?
O içeriği artık yapmıyor olabilirsiniz.
<laughs>
Nedir hocam?
Aykut Ehişte. Severiz.
Severiz.
Cem abi. Severiz.